Herkese merhaba, nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz on iki parça bambu tabaklı fincan takımı, toplam altmış lira. Tezgah üstü kaşıklık, on lira. on ikili mutfak havlusu seti, toplam otuz beş lira. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkürler. Sinbo yoğurt yapma makinesi, içerisinde altı adet cam kavanoz ile birlikte geliyor, toplam yüz otuz lira. Ayak izi desenli banyo paspası, on iki lira. Çift kişilik nevresim takımı, elli lira. altı adet derin dikdörtgen saklama kabı seti, toplam yirmi dört lira. Dörtlü mutfak bıçak seti, toplam yirmi beş lira. Oyuncak araba, yirmi beş lira. Granit basık tencere, yirmi altı santim boyutunda, yetmiş lira. Arkadaşlar, önümüzdeki hafta A yüz bir marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Oval konfeksiyon askılı, altmış lira. Ayaklı ve kapaklı cam kurabiyelik, yirmi beş lira. on ikili muffin kalıbı, on beş lira. on ikili ahşap yumurta standı, yirmi lira. Erzak malzeme dolabı, altmış lira. Metal ayakkabılık, yetmiş lira. üç adet buzdolabı düzenleyici, toplam on lira. Ahşap saplı silikon merdane, yirmi üç lira. Erzak ve ölçü küreği, toplam on lira. beş bıçaklı ipli el rondosu, yirmi lira. Emaye gözleme tavası, otuz santim boyutunda, kırk beş lira. altı adet çelik çay kaşığı, toplam on lira. Sızdırmaz yemek termosu, yirmi lira. Musluklu meşe fıçısı, dört litre kapasiteli, kırk beş lira. üç hazneli bambu kirli çamaşır sepeti, yetmiş lira. Arkadaşlar, sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Şafır döküm baton kek kalıbı, otuz iki lira. Çiçek desenli altılı peçete halkası, toplam on bir lira. Temizlik seti mop, elli lira. Ahşap dekoratifli merdiven çiçeklik, elli beş lira. Örme masa örtüsü, yüz seksen santim çapında, on beş lira. Alüminyum künefe pişirme tabağı, tanesi on lira. Çift cidarlı cam kase, tanesi sekiz lira. Raflı duvar aynası, altmış santim boyutunda, otuz lira.
dokuz parça rendeli karıştırma kabı seti, yirmi dokuz lira fiyatı. Korkmaz sütlük, on dört santim boyutunda, yirmi lira. altı bölmeli kahvaltılık, yirmi lira fiyatı. Üçlü yuvarlak borcam tencere seti, kırk lira. Pijama takımı kadın, X L'ye kadar beden bulunmakta, altmış lira. Patates kızartma sepeti, on iki lira. Dokunmatik damacana su pompası, kırk beş lira. Altılı beş çekmece içi düzenleyici organizer set, toplam yirmi dokuz lira. on üç parça hazneli rendeleme, toplam kırk beş lira. üç katlı alüminyum çamaşır askısı, doksan lira. Desenli döküm cezve, tanesi yirmi lira. İkili baget ekmek kalıbı, on beş lira. Dekoratif kaktüs çiçek rafı, kırk lira. Raflı katlanabilir mutfak masası, arkadaşlar dar alanları kullanışlı bir hale getiren bir ürün, yüz elli dört lira. Şişme ortopedik seyahat boyun yastığı, on lira. Otomatik diş macunu sıkacağı, on beş lira fiyatı. Üçlü zigon sehpa takımı, toplam altmış lira. Döküm gözleme tavası, otuz altı santim boyutunda, kırk beş lira. Mutfak önlüğü, tutaç ve eldiven seti, toplam on yedi lira. Narenciye sıkacağı, tanesi altı lira. Oyuncak sepeti, yirmi lira. Çok amaçlı ve raflı ayakkabı dolabı, yüz on beş lira. Dolap içi çift katlı organizer, yirmi lira fiyatı. Ekmek kovası, yirmi yedi buçuk lira. İki katlı kurabiyelik, otuz iki lira fiyatı. on altı fotoğraflı ahşap mini dönme dolap, kırk beş lira. Hamur dağıtıcı, yirmi iki lira fiyatı. Sıvı yağ pompası, altı lira kırk beş kuruş. beş raflı metal kitaplık, yüz yetmiş dokuz lira fiyatı. Alüminyum tencere, yirmi litre kapasiteli, elli lira. İlkbahar çiçekleri desenli servis tabağı, altı tanesi toplam otuz lira. S E K altı programlı bulaşık makinesi, iki yıl garantili, bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Pamuklu ve lastikli çarşaf takımı, otuz lira. dokuz bıçaklı mantı kesme merdanesi, tanesi yirmi lira. Alüminyum balkon çamaşır askılığı, yirmi lira fiyatı. İkili mini sosluk, on iki lira. Ahşap bebek hamağı, iki yüz lira. Arzu ızgara ve tost makinesi, üç yıl garantili, iki yüz kırk lira. üç katlı takı çekmecesi, yirmi lira fiyatı. Püskürtücü yağdanlık, yirmi lira. Dörtlü dekoratif şemsiye askı, on bir lira fiyatı.
Üçlü emaye saklama kabı seti, toplam yirmi beş lira. Mavi boncuklu dörtlü kombin bileklik, yirmi dört lira. Standlı pasta sunumluk, otuz lira. Mavi kuş desenli ikili kupa, yirmi lira fiyatı. Prizma kek kalıbı, yirmi altı santim boyutunda, yirmi beş lira. Bambu altılı çerezlik, toplam yirmi lira. Çöp kovası, doksan litre kapasiteli, altmış lira. Bulaşık sepeti, on beş lira fiyatı. Cam kapaklı saç kavurma tavası, otuz dört santim boyutunda, yetmiş lira. Farklı renklerde altılı sufle kasesi seti, toplam yirmi lira. Pratik çekçekli cam silme aparatı, on üç lira. Sepetli mutfak dolabı, yüz on dokuz lira. Pedallı çöp kovası, otuz litre kapasiteli, kırk lira. Mermer desenli yer sofrası, altmış lira fiyatı. Paşabahçe dört parça hazırlık seti, toplam kırk lira. Philips toz torbasız elektrikli süpürge, iki yıl garantili, yedi yüz doksan dokuz lira. İki katlı bulaşıklık, on bir lira. Sırlı toprak balık güveç, on dört lira. Kulplu alüminyum çaydanlık, kırk beş lira fiyatı. Sepetli oyuncak dolabı, yetmiş beş lira. Dört gözlü asılabilir dolap, otuz lira. Cam sürahi, on bir lira. Sinbo el mikseri, iki yıl garantili, seksen lira fiyatı. Cam pasta tabağı, tanesi beş lira. Çok amaçlı düzenleyici organizer, on lira. Sallanır ve sarkaçlı duvar saati, kırk lira fiyatı. Yumurta sepeti, yirmi beş lira. Koltuk tepsisi, on altı lira fiyatı. Arzum epilasyon cihazı, iki yıl garantili, yüz on dokuz lira. Üçlü dantelli baya kirli çamaşır sepeti seti, yüz elli lira. Ahşap hazneli kesim panosu, on üç lira. Cam demlik ve ısıtma standı, ikisi bir arada toplam altmış altı lira. İki katlı bambu kare baharatlık seti, elli lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Tekrardan çok teşekkürler. Çiçek desenli emaye çaydanlık takımı, seksen lira. Çamaşır makinesi üstü düzenleyici banyo dolabı, yüz seksen lira. Dekoratif dört gözlü hasır raf, yüz yirmi lira. Makarna servis tabağı, tanesi on lira. Dörtlü organizer raf ünitesi, otuz iki lira fiyatı. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.